İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda vatandaşların haklarını zimmetlerine geçirdikleri gerekçesiyle tutuklandılar. Hatay Emniyet Müdürlüğü, İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri zimmet, resmi belgede sahtecilik şüphelilerinin yakalanması ve suç unsurlarının ele geçirilmesine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında İskenderun'da sosyal yardım ödemesi alan vatandaşların elektrik tüketim desteklerini zimmetlerine geçiren DB ve SK isimli iki PTT çalışanı yakalanarak gözaltına alındılar. Şüphelilerin yapılan üst aramasında 2 adet cep telefonu, 1 adet el çantası, içinde PTT dekontları ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheli ise çıkarıldıkları adliyeden tutuklanarak cezaevine gönderildi.